Azerbaycan yolcu uçakları Ermenistan hava sahasını kullanmaya başladı. Azerbaycan Hava Yolları bugün gerçekleşen Bakü-Nahçıvan istikametindeki seferini Ermenistan üzerinden tamamladığını duyurdu.
Azerbaycan Hava Yolları Bakü-Nahçıvan istikametindeki seferini Ermenistan üzerinden tamamladı. Ermenistan hava sahasını kullanarak uçuş gerçekleştirmiş oldu. Açıklamayı Azerbaycan Hava Yolları yaptı. Azerbaycan'ın bölgesel ulaşım hatlarının açılması çalışmalarına hazır olduğu vurgulandı. Azerbaycan'ın bütün komşularının menfaatlerine cevap verdiğinin altı çizildi. Yeni rota sayesinde yakıttan ve vakitten tasarruf edildiği vurgulandı. Açıklamada Azerbaycan Hava Yolları'nın Ermenistan üzerinden uçuşlara başlamasının tek taraflı bir adım olmadığına da dikkat çekildi. Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü kurallarına göre bölgenin hava sahası ve tüm hava koridorlarının uçuşlara açıldığı hatırlatıldı.